Bugün kedi sevmemiz günü. <laughs> Çok tatlı bir kedimiz var.
Evet arkadaşlar. Pişt. Bak annem.
Tatlı.
Bak. Evet durmuyor. Durmuyor. Ben gidiyorum.
Evet bu kedi.
Durmuyor.
Hayır. Arkadaşlar bu kedi biraz.
Tut kucağında tut. Kaçar giderim.
Gel gel, ne oldu aşkım, gel. Tamam tamam, ay kucağımda duruyor.
Sakinleştir onu. Sev biraz.
Seviyorum abi, sakinleşti.
Arkadaşlar kanka arkanı dönsene bir. Yasemin'in saçına bak. Bu şekilde Yasemin'in saçları.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi kedi? Bir de yavru.
Yavru ama biraz büyük gözüküyor.
Evet, sadece birazcık büyük gözüküyor.
Anneciğim. Bakın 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 bakın.
Kameraya göster bakayım ne yapacak kız.
Kamerayı gördü.
<laughs> Kameraya doğru bakıyor.
Kamerayı görünce kudurdu arkadaşlar. Kudurdu. Tırmık atar mı? Arkadaşlar bu arada arkadaşımızın kedisi ve e, şey herkesin üzerine zıplıyormuş.
Atmaz atmaz. Atmıyor tırnak.
O yüzden biraz ondan korkuyorum.
Ama ben korkmuyorum. Çünkü yavru.
Sakin bir kedi olsa ben de kucağıma alabilirdim belki.
Evet ama ama şu an biraz sinirli olabilir. O yüzden kucağıma tutuyorum.
Evet. Evet.
Yani saldırabilir. Her an kameranın üzerinde de atlayabilir.
Evet. Evet.
Size, size zarar versin istemiyorum.
Bakın durmuyor. Durmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, bu kediyi ben çok sevdim.
Bana bak.
Aşko kuşko. Aşko kuşko kedi. Bu arada cinsiyeti kız. Girl, girl, girl.
Burnum burnumu yaladı. <laughs> Çok tatlı kedi.
Iy. <laughs>
Yavru ya, burnumu yaladı.
Biraz seveyim mi?
Dur dur. Ay, ısırdı. Seni gidi kedi. Isırıyor. Gıcık.
<laughs>
Isırma diyorum beni. Ha?
Bırak şunu, ben gidiyorum.
Yaladı. Yaladı aşkım. Kızlar.